Efendim, beni mazur görün ama bu nasıl bir dans acaba? Hem kıyafetiniz de dansa hiç uygun değil. Efendim, benim size bir tavsiyem olacak. Bence siz Ankara havası oynayın. Daha iyi olur ayrıca.
Seni sersem, sen uyduruk bir yardımcısın. Bana tavsiye verme hakkına sahip değilsin, anladın mı? İnadına daha çok dans edeceğim şimdi.
Efendim, çok özür dilerim. Gerçekten hata ettiğimi kabul ediyorum efendim. Bu arada efendim, siz kahvaltı yapmamıştınız. Sizin için taze örümcek sütü getirdim efendim. İçersiniz değil mi?
Örümcek sütümü, örümcek sütüne bayılırım. Dans ederken bana enerji veriyor. Yardımcı, örümcek sütünü içir. Dans ettiğim için ellerimi kullanamıyorum. Hadi düzgün içirsene şunu.
Efendim?
Hadi diyorum.
Durmuyorsunuz ki efendim yerinizde.
Getir, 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 getir.
Ah, alın efendim, buyurun.
Örümcek sütüne bayılıyorum. Zengin olmak harika bir şey. Sütümü bile kendim içmiyorum. Başkası içiriyor. <laughs>
Nam nam nam. Ay bugün de karnım doydu ya. Allah şükürler olsun.
Vah vah, şu çocuğa bak ya, ne kadar üşümüş ya. Kuru kuru ekmekle karnını doyurmaya çalışıyor. Hey gidi Allah'ım ya, sen şu çocuğa yardımcı ol ya. Ama en iyisi ben buna yardım edeyim. Bu battaniyeyi vereyim, hem birazcık ısınmış olur.
Ha? Bu adam da kim? Bana niye yaklaşıyor? Neyse yaklaşsın yaklaşsın. Onun parası vardır, parasını çalarım. O halde dur şu adamı tuzağa düşüreyim.
Ben de iyi misiniz? Beyefendi size sesleniyorum, iyi misiniz?
İyiyim. Hemen paraları ver yoksa senin kafanı kırarım.
Ne parası? Benim hiç param yok.
Vardır vardır, sen zengin birine benziyorsun.
Neyse, neyse al şunları, bana bir zarar verme, tamam mı?
Çıkar paraları. Ha, alayım.
Ay Allah'ım.
Oo, bunun içinde bir sürü paracıklar var. İyi zengin oldum. Bugün de karnım doyacak be. Ha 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 ha.
Nerede kaldın sen? Kaç saattir zil çalıyorum. Duymuyor musun? Neredesin?
Çok özür dilerim efendim. Lavabodaydım. O yüzden sizin sesini duyamamışım. Lütfen bana ceza vermeyin. Verecekseniz de timsahların yanına atmayın. Çünkü onların kocaman dişleri var efendim. Her yerimde iz bıraktılar zaten. Lütfen bir daha beni oraya atmayın.
<laughs> Merak etme yardımcım. Bu seferlik seni affediyorum ve timsahların yanına atmayacağım. Ama bir daha geç kalırsan timsahların yanına boylarsın. İstediğim şeyleri getirdin mi?
Evet efendim. Siz benden bir evcil hayvan istemiştiniz. Ben de size köpek getirdim. Bu köpek çok akıllı, çok usluymuş. Hiç yaramazlık yapmıyor ve çok sadıkmış. O yüzden tam size layık efendim. Buyurun.
Gerçekten bana köpek mi getirdin? Senden evcil hayvan istiyorum. Senin getirdiğin şey bir köpek. Bu çok tatlı. Ben tatlı hayvanları sevmem ki. Bana git başka bir evcil hayvan bul derhal.
Tamamdır efendim. O zaman ben size başka bir evcil hayvan getireyim. Ne yapalım? Olmadı be, şansımız dedik. Allah! Akrep! Ay aman! Ay kış kış kış!
Ne? Akrep mi? İşte evcil hayvanımı buldum.
Yeni evcil hayvanım bir akrep. Bana getir hemen onu, bana getir.
Tamamdır efendim. Madem siz akrebi istiyorsunuz o zaman size akrebi vereyim. O zaman şu köpeği şöyle bırakayım. Seni de artık bir ara sokağa atarız, ne yapalım? Şimdi akrep kardeş. Bak şimdi ben emir kuluyum, tamam mı? Seni alıp sahibime vermem gerekiyor. O yüzden lütfen beni ısırma, tamam mı? Gel bakalım şuraya. Ha, seni yakaladım. Lütfen bana zarar verme Allah'ım lütfen. Hadi buyurun efendim. Buyurun akrebiniz. Allah ısırıldım. Aa!
Canım evcil hayvanım, seni şimdiden çok sevdim. Sokan akrepleri çok daha fazla severim.
Vay, köpek gezdiriyor. Keşke benim de köpeğim olsa da ben de gezdirebilsem. Ama ben köpeği nereden bulacağım? Aha, buldum, çok iyi bir fikrim var.
Yaşasın, buna binmek çok zevkli. Yuhuu, çok eğleniyorum.
Hey sen, benim köpeğim olacaksın.
<laughs> Ne, ne diyorsun ya?
Ne dediğimi anlamıyor musun sen? Çok basit bir şey söylüyorum. Benim köpeğim olacaksın. Beynin basıyor mu? Neyse hadi şu tasmayı takıver de yürüyüşe çıkalım.
Ne diyorsun ya sen, saçmalama bakar mısın? Senin köpeğin falan olmam.
Olacaksın diyorsam olacaksın lan. Al şu parayı da köpeğim ol.
Aa, o zaman olurum.
Aferin aferin. O halde gel sana köpek tasması takalım. Şurana köpek tasmasını takıyorum. Aferin. Şimdi köpeğim ol. Aferin aferin. Yürü yürü yürü. Oh be, sonunda ben de evcil hayvan gezdiriyorum. Çok mutluyum. Ha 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 ha.
Of, çok sıkılıyorum. Keşke her zaman yanımda olacak, beni koruyacak bir dostum olsaydı. Birlikte kötülükler yapar, insanları üzer, ağlatırdık.
Efendim çok alınıyorum ama ben sizin arkadaşınız sayılırım. Sağ kolunuz sayılırım. Sol elim birazcık yaralanmış olsa da sağ elim ama hala sapasağlam. Hala her işinize koşturabilirim.
Aha, buldum. Sağ elin, senin sağ elin benim en yakın dostum olabilir. Çok iyi bir fikir. Yaklaş bana, gel bakayım buraya.
Efendim ne oldu? Şey mi istediniz? Hemen getireyim ben.
Ben bir şey istemiyorum. Benim istediğim şey sende. Şimdi gel bakalım, yaklaş bana. Hadi hadi acele etsene, yaklaş diyorum, anlamıyor musun? Heh, uzat elini. Hazır mısın? Birazcık acıyacak.
Aaaa! Elim, elim, ayağım, Allah'ım elim yerlerde geziyor. Ne yaptınız efendim siz benim elime? Neden benden ne istediniz ya? Zaten bir elim gitmişti. Bir tanecik elim kalmıştı. Onu da siz aldınız.
<laughs> Oley be, yeni bir dostum oldu. Şimdi buna bir isim koymak lazım. Ne koysam adını bu şeyin ya? Ah, buldum. Adı da şey olsun. Şey, seninle çok eğleneceğiz. Bir sürü kötülükler yapacağız canım dostum. <laughs>
Of ya, fakirim diye hiç arkadaşım yok, hiç dostum yok ya. Ama zengin olsaydım kesin benim de arkadaşım olurdu. Neyse ben o halde zorla arkadaş edinirim. İnsanları ben de zorla arkadaş edinmeye ikna ederim. Edinmezlerse kafalarını kırarım. O halde benim arkadaşım kim olabilir, kim olabilir? Ha? Şu adam benim arkadaşım olabilir. Çok iyi fikir. O halde gidip şunu kendime arkadaş yapayım.
Of ya, şu kolumun olmaması çok kötü oldu ya. Neyse efendime kurban olsun bir kolum, ne yapalım?
Hey sen, sen benim yandaşım olacaksın, anladın mı beni? Aa, elinde çok Güzelmiş. Şu elini bana versene sen.
Ne saçmalıyorsun sen? Zaten benim bir tanecik elim var. O da bu. Yani bunu zaten sahibim kesti maalesef. Bu var ya benim en sevdiğim elimdi. Bununla yemek yerdim. Lavaboya giderdim. Her işimi görürdü benim. Temizlik bile yapardım ben bu elle. Ama artık bir tanecik elim kaldı. Bunu sana veremem vallahi. Hiç kusura bakma. Git başka kapıya.
Bana bak, sen Wednesday'e karşı çıkanlara neler olduğunu bilmiyorsun galiba. Bana karşı çıkanların önce ayaklarını, sonra kollarını, sonra kulaklarını alırım, anladın mı? Senin sadece kolunu alacağım, o yüzden hemen şu kolunu bana hemen veriyorsun, anladın mı? Merak etme, çok acımayacak. İnşallah çok acır. Allah!
Aa, elim, elim yok oldu. Allah'ım iki elim de birden yok oldu. Ben şimdi ne yapacağım?
Aferin aferin, böyle adam olacaksın. Ay, senin adını ne koysam acaba? Ne koyabilirim? Şey ne olsun o ismin biliyor musun? Senin ismin şey olsun. Çok iyi fikir. Seninle çok yakın arkadaşlıklar edineceğiz şey. <laughs>
<laughs> Efendim, efendim lütfen bana yardım edin. Ayağınıza düştüm, lütfen bana yardım edin. Kendini Wednesday olduğunu söyleyen birisi benim sağlam olan diğer elimi de aldı.
Ne diyorsun sen? Benden başka kimse zarar veremez sana. Sadece ben alabilirim senin elini. Ne demek kendini Wednesday sanan biri? Ben ona gününü göstermesini bilirim. Sen burada bekle. Ben gidip bu işi halledip geleceğim. Anladın mı beni?
Hanım efendim.
Ne iyi ettim de şu adamın elini alıp kendime arkadaş ettim. Vallahi çok zekiyim ha.
Sen benim yardımcımın elini alıp sonra kendini Wednesday sanan kişi misin?
Evet, bahsettiğin kişi benim, ta kendisiyim. Ama şunu da ekleyeyim. Wednesday sanan değil, Wednesday'in kendisiyim ben.
Aa, sen de mi Wednesday'sin? Ee, ben de Wednesday'im.
Aa, sen de mi Wednesday'sin? Hey, sen çok güzel bir Wednesday'sin. Bu arada sen niçin gelmiştin?
Bir o kadar yakışıklı olan Wednesday ile tanışmak için geldim.
Teşekkür ederim, o senin güzelliğin. Şey Wednesday, ee, belki senle ben kahve içmeye gider miyiz?
Aa evet, olur olur. Ben zaten kahve içmeyi çok severim.
Efendim, efendim benim elimi kesen adam bu adamdı. Cezasını verdiniz mi?
Hayır, göstermedim.
Şey Wednesday, kahve içmeye gitmeden önce daha eğlenceli bir şeyler mi yapsak?
Ha evet, bence de yapalım Wednesday. Bu şeref sana ait. Lütfen sen yap.
Yok yok yok, ben yapamam. Lütfen sen yap.
Tamam, hazır mısın o zaman?
Hazırım.
<laughs> Al sana.